Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. İçerilerde darlandık arkadaşlar. Şöyle balkonda oturup videomu çekeceğim bugün inşallah. İki tane model anlatımım var. Birisi iğneden tığa, birisi de sanırım mekikti arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatımlarını yapacağım. Haydi bakalım başlayalım. Hem sanırım burada gün ışığıyla anlatacağım, ışık yakmadan. İçeride ben sürekli kaç tane? 3 tane tavan aydınlatması yanıyor. 10 tane spot, pardon 10 tane de ampul yanıyor avizede. Öyle çekiyorum videoları. Herhalde burada gün ışığında, gerçi bugün hava kapalı ama yine de gün ışığında anlatabileceğiz. Yine bir iğne oyası, tığ oyasına çevrilmiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz bu. Şimdi bunun anlatımını yapacağım. Ben iki motif arası verdiğim arayı öncelikle sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane tığ battısı yaptım. İki motif arası 1, 2, 3, 4, 5. 5. tığ battımı yapmışım. Şu ilmeklerde ben bu tereyağı kutularının kulpunu kullandım. 1 kiloluk tereyağı kutularının kulpunu kullandım. Dondurma çubuğu da kullanabilirsiniz. 6-7 numara şiş veya kalem, şuradaki ilmeklerin boyutunu ne kadar istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. İnşallah net bir görüntümüz vardır. 5 tane tığ battısı yapmışım. 3 adet zincir çekip yandaki tığ battıda kapatıyorum. 6. 3 adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. 7. Yandakinde kapattım. 8. 3 adet zincir yandakinde kapattım. 9. 3 adet zincir yandakinde kapattım. 10. 11. Sanki bir rahat olamadım burada. 3 adet zincir yandakinde kapattım. 12. Sanırsam 18'di saydığımız aramız. 3 adet zincir çektim, yandakinde kapattım. Bu şekilde aramızı verelim. 18 adet tığ battısı yaptım motif arası. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum bu noktada. Dönüş yapıyorum. 1, 2, 3. tığ battıya girip kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekip dönüş yaptım. İlmeğimi çıkardım ve çubuğuma taktım. Şimdi buradan 12 tane ilmek çıkarıyorum. Bu birinci. Yuvaya girdim. İpin ucunu al. Dibinde mutlaka 2 adet zincir çekiyorsunuz. 2. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çektim. Uzattım, taktım. 3. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. 2 adet zincir çektim, taktım. 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Sayalım yine de 2 4 6 8 10 12. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. 2 adet zincir çekip dibindeki tığ battıya girip sabitledim. Şimdi vereceğim araya devam ediyorum. 3 zincir çektim, yandakinde kapattım. 3 zincir çektim, yandakinde kapattım. 3 adet zincir çektim, yandakinde kapattım. 3 adet zincir çektim, yandakinde kapattım. 3 zincir yandakinde kapatıyorum. Bu şekilde 18 tane tığ battı yapınca yine dönüp yuvam oluşturup bu ilmekleri alacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Modeli yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü kalıp gibi bir model oldu arkadaşlar. Bu ilmeklerimizi buradan çıkartalım. Bunda da sarı kullanacağım ama şu sarım daha canlı duruyor gibi. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Buradan çıkarmış olduğumuz ilmeklerden 2 tane ilmeğimizi alıyoruz. Dönmüş ise düzelterek alalım yönlerini. 2 ilmeğimi aldım. Bakın dönmüş. Bu bir, bu iki. İçine girdim bir adet sık iğnesi, tekrar girdim bir adet sık iğnesi. 12 adet zincir çekiyorum.
Şöyle dönüş yapıyorum. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum. İpin ucunu aldım. Diğer ilmeğin arasından geçirdim. Bir adet zincir çekip tekrar dönüş yapıyorum. Yuvaya girdim. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 4 kez 8 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 girdim. Kapattım. Bu 1. 8 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 8 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 3. 8 zincir çektim, girdim, kapattım. 4. Bu şekilde 4 kez 8 zincir çektim, kapattım arkadaşlar. 5 adet sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu iki ilmeğin içine giriyorum tekrardan. Yeşil ilmeğin. İpin ucunu aldım. Diğer ilmeğimin arasından geçirip sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi devamından yine 2 adet ilmek alıyorum. Yönlerini düzeltip 2 adet ilmeğimi aldım. İçine girdim, bir sık iğnesi. İçine girdim, bir tane daha sık iğnesi yaptım. 12 adet zincir. Dönüş yapıyorum. İlk sık iğneme battım, ipin ucunu aldım. Diğer ilmeğin arasından geçirdim. Bir adet zincir çektim, rahat döndürmek için döndüm. 12 adet zincirli noktama girdim. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Yine burada olduğu gibi 4 kez 8 zincir, 3 kapatacağız. 8 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 1. 8 zincir çektim, girdim, kapattım. 2.
8 zincir çektim, girdim, kapattım. 3. Bir kez daha. 8 zincir çektim, girdim, kapattım. 4. Şimdi 5 tane sık iğnesi. 1, 2, 3, 4, 5. Yeşil ilmeklerin içine giriyorum. İpin ucunu aldım. Diğer ilmeğimden geçirip burayı sabitledim. Araya 3 adet zincir çektim. Devamından yine 2 tane ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimi aldım. İçine bir sık iğnesiyle girdim. Bir tane daha sık iğnesi yaptım. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet zincir çekip geriye döndüm. İlk baştaki sık iğneme girdim. İpin ucunu aldım. Diğer ilmeğin arasından geçirdim. Bir adet zincir çektim. Dönüş yaptım. Yuvama giriyorum. 5 adet sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 4 kez de 8 zincir çekip kapatıyorum. Bu birinci. Bu ikinci. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Üçüncü. Dördüncü. 5 tane sık iğnesi. 2, 3, 4, 5. Yeşil ilmeğin içine girdim. İpin ucunu aldım. İlmek edindim. Diğer ilmeğimden geçirdim. 3 zincir çektim araya. Devamında yine 2 ilmek alıp buradaki işlemin aynısını yapacağım. Toplamda 6 tane olacak arkadaşlar. 2 ilmek 2 ilmek üzerine yapacağız. Bu işlemin aynısını diğer üçünde de yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, bakın son yuvamı da yaptım. Yeşil yuvama girdim. İpin ucunu aldım. Burada şöyle normal bir sık iğne yapıyorum. Bir adet de zincir çektim. İpimizi kestik.
Modelimizin yapımı böyleydi arkadaşlar. Gerçekten de kalıp gibi bir model oldu. Tavsiye ettiğim bir model oldu sizlere. Hem ütüleme sorunu da olmaz. Basın gitsin. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şöyle bırakalım. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için bir görüntü. Bırakarak veda edelim. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.